Arkadaşlar şimdi bu videoda da daha önceki haftalarda işlediğimiz bu demeraj, özür diliyorum demeraj, eğim sorumuz vardı. Uzunca bir eğim sorusu. O soruyu şöyle hızlıca bir daha paket halinde anlatacağım, çözeceğim ve daha inşallah yerleşmesini sağlayacağım. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım. Diyor ki A B istasyonları arasında yapım tamamlanmış. Bu nokta önemli bizim için. Yapımı tamamlanmış diyor. Ve işlemede olan bir demiryolu hattına ait boy kesit diyagramı aşağıdaki şekilde verilmiş. Kurpların yarıçapı üç bin, tünel direnimleri üç kilogram bölü ton. Kurba direnimi yedi yüz bölü R kilogram bölü ton ve doğru ve düzlükteki direnim yani yuvarlanma direnimi omega sıfır eşittir iki artı V bölü yüzün karesi kilogram bölü ton. Eğim düşümlerini her bir faktör için hesaplayınız. Şimdi eğim düşümleri dediğimiz hadise, hadise neydi? Eğim düşümleri, düşümleri dediğimiz hadise oranın oradaki direnimden kaynaklı bir H kayıp oluyordu değil mi? Bu H kayıp eşittir o kaybı neden olan, o kayba neden olan artık tünel mi, kurba mı neyse o çarpı onun birim başına kayıp direnimi ya kilogram bölü ton cinsinden direnimi omegası bölü bin. Şimdi mesela gidelim şimdi tünele bakalım. Şimdi burada tünel ne kadar? Burada tünel bin altı yüz metre değil mi? bin altı yüz metre için hesaplama yapacak olursak tünelden dolayı olan H kayıp H T tünel kaybı eşittir bin altı yüz çarpı omega tünel. Tünel ne kadarmış? üç kilogram bölü ton omega T. Omega T üç kilogram bölü ton. üç kilogram bölü ton eşittir bin altı yüz çarpı üç bölü bin dersek şunlar gitti. Şuraya virgül geldi. Eşittir dört nokta sekiz üç kere altı on sekiz üç on sekiz dört nokta sekiz metre. İşte bu arkadaşlar H T. Peki kurplara bakalım. Şimdi kurplar ne? Kurplar, kurbalar. Her birinin kilometresine bakalım kaç metre. Şimdi toplam biri dokuz yüz elli metre, biri bin beş yüz yetmiş beş metre, diğeri ise bin iki yüz yetmiş beş metre. Şimdi bunları her birini ayrı ayrı hesaplayalım. Her birini ayrı ayrı hesaplayalım. Peki kurbalardan dolayı olacak kayıp ne? Mesela diyelim ki H R bir olsun, değil mi? Şöyle biraz daha yukarıya hesaplayalım. Bu da H R bir olsun. H R bir eşittir. Kurbalardan dolayı. Ne olur? L R bir çarpı omega R bir değil mi? Bölü bin. Bakın metre cinsinden gittim mi bölü bini atacağım. Ama kilometreden gitseydim hiç bin gelmeyecekti. Bakalım. Mesela şimdi birinci kurbaya bakalım. Birinci kurba ne kadar? Bakın birinci kurbaya şuradan bakıyorum. R'si üç yüz, D'si dokuz yüz elli. Peki omegası ne? İşte omega R kurbalar için neymiş? yedi yüz bölü R. Şimdi omega R yedi yüz bölü R. Kurp direnimi yedi yüz bölü R'ymiş. Omega R bir eşittir yedi yüz bölü kaç? Kurbanın yarıçapı kaçsa o. Kurbanın yarıçapı kaç? üç yüz. üç bin özür diliyorum. Omega R iki o da yedi yüz bölü üç bin.
Onda yarıçapı üç binmiş. Birim direnim olduğu için bak üçüncü kurbada yarıçap kaç? üç bin. Omega R üç de yine üç bin. yedi yüz bölü üç bin. Tamam. Biz hesaplayalım omega R biri. Ee, özür diliyorum. H R bir. H R bir eşittir L R bir çarpı omega R bir bölü bin. Hemen çarpımı yapalım. Yani L R bir birinci kurbamın boyu ne kadar? dokuz yüz elli metre. Çarpı omega R bir. yedi yüz bölü üç bin. Değil mi? yedi yüz bölü üç bini aslında bulabiliriz. Önce bunu hesaplayalım. yedi yüz bölü üç bini hesaplayacak olursak arkadaşlar yedi yüz bölü üç bin sıfır nokta iki yüz otuz üç yapacaktır. iki yüz otuz üç yapacaktır. Yani H R bir eşittir omega R dokuz yüz elli çarpı omega R bir sıfır nokta iki yüz otuz üç bölü bin. Buradan sonuç arkadaşlar sıfır nokta iki yüz yirmi bir metre çıkacak. Yani birinci kurbadan dolayı kayıp bu. Gelelim H R ikiye. L R iki. L R iki kaç? İkinci kurbanın boyu bin beş yüz yetmiş beş. bin beş yüz yetmiş beş çarpı yine omega R iki, omega R bir, omega R iki, omega R üç. Bakın hepsi aynı zaten. Bunların hepsinin değerine sıfır nokta iki yüz otuz üç çünkü yedi yüz bölü üç bin. Çarpı sıfır nokta iki yüz otuz üç bölü bin. Eşittir arkadaşlar sıfır nokta üç yüz altmış yedi metre. Metre. Peki H R üçü hesaplayacak olursak H R üç yine üçüncü kurbadan dolayı kayıp. üçüncü kurbamın uzunluğuna bakıyorum. üçüncü kurbamın uzunluğu bin iki yüz yetmiş beş metre. bin iki yüz yetmiş beş çarpı sıfır nokta iki yüz otuz üç bölü bin. Bu da eşittir ne oldu? Bu da eşittir arkadaşlar sıfır nokta iki yüz doksan yedi metre. Yani üçüncü kurbadan dolayı olan kayıp. Peki soruya geri dönecek olursak, şimdi soru biraz özel bir soru. Yani şöyle özel, yapımı tamamlanmış bir yol. Şimdi normalde esasında biz bir uygulama eğimimiz oluyordu. Bir uygulama eğimimiz oluyordu. Bir ortalama eğimimiz oluyordu. Değil mi? Bu uygulama eğimi, bu orta, bu üstteki uygulama eğimi oluyordu. Alttaki S O oluyordu. Ortalama eğimi oluyordu. Şurası işte toplam H kayıpları oluyordu. Şurası da H oluyordu, değil mi? Şurası da L oluyordu. Sistem böyle oluyordu. Dolayısıyla biz şey yaparken, biz işlemi yaparken kayıpları mayıpları şey yapıp S uygulamayı eşittir diyorduk ki S uygulama e, toplam H kayıp artı H bölü L diyorduk, değil mi? S uygulama burada öyle olması gerekiyordu. Peki yapımı tamamlanmışsa, yapımı tamamlanmışsa şimdi şuranın kotu bin yüz yirmi beş, o, o çıkmamış şimdi copy paste yaparken. Şuranın kotu bin yüz yirmi beş, buranın kotu bin iki yüz elli. Şimdi bu iki kot arasında bakın zaten yol şu anda yapılmış. Bu kırmızıyla gösterdiğimiz yolun bitmiş hali. Yani aslında ee, Bu yapımı tamamlanmış bir yol. Dolayısıyla bu S ortalama, işte bu kod farkından dolayı yoldaki top, toplam mesafe bu S ortalama olacak. Yani buraya ben S ortalama hesabı yapmak istediğimde S ortalama eşittir bin iki yüz elli eksi bin yüz yirmi beş bölü on bin diyeceğim. on kilometreymiş ya. on bin metre. O da eşittir binde on iki buçuk çıkacak. Binde on iki buçuk çıkacak. Peki S uygulama ne diyecek olursak, şimdi S uygulama ne? S uygulama eşittir S ortalama artı bin çarpı toplam H bölü L değil mi? Böyleydi değil mi? E tamam. S uygulama ne? O zaman şurası on iki buçuk. beş artı bin çarpı toplam H'lar ne kadar? Toplam H'ları bulalım. Toplam H'lar. Şuraya da onu bulalım. Toplam H'lar eşittir sıfır iki yüz yirmi bir, sıfır üç yüz altmış yedi, sıfır iki yüz doksan yedi artı artı dört nokta sekiz metre. dört nokta sekiz artı, işte tünelden dolayı bu dört nokta sekiz gelmişti. Artı sıfır nokta iki yüz yirmi bir artı sıfır nokta üç yüz altmış yedi artı sıfır nokta iki yüz doksan yedi. üç kurbadan ve bir tünelden. Burası omega T değil mi? Omega R bir, omega R iki, omega R üç değil mi? Bu da eşittir toplam ne yapıyor arkadaşlar? beş nokta doksan iki metre yapıyor. Metre yapıyor. Tamam. Formüle geri, geri dönecek olursak bin çarpı şu fazla olmuş. Onu silelim. bin çarpı toplam H bölü L. Toplam H ne oldu? beş nokta doksan iki bölü L. L ne kadar? Toplam yol mesafemiz burada. on bin metre. Şu üçü gitti. Şu üçü gitti. Buradan on iki buçuk artı işlem yapacak olursak, yani on iki buçuk artı sıfır nokta elli dokuz dersek S uygulama arkadaşlar binde on üç nokta sıfır dokuz olarak çıkar. sıfır nokta elli dokuz yapacak bir virgül atacağı için on üç nokta sıfır dokuz olarak çıkacak. Peki her bir faktör için eğim düşümlerini hesapladık. Uygulama eğimi ve ortalama eğimi hesapladık. İkinci tünelde uygulama eğimini hesaplayınız demiş. İkinci tünelde uygulama eğimi nasıl bulunur? İkinci tünelde uygulama eğimi, yani C şıkkı için. Bakalım. E zaten uygulama eğimi üçgenden, değil mi? Şöyle düşünecek olursak. Şimdi bu S U zaten. Burası S T. Tünelde çünkü düşü yapacağımız için. Şurası H T, değil mi? Şurası K T diyebiliriz. Her şey diyebiliriz. Hiçbir önemi yok. Şurası L T. Şurası da omega T. Omega T. Ya zaten ben şunu biliyorum.
Ben şunu biliyorum. Şimdi S U eksi S T değil mi? Bölü bin eşittir B T bölü bin. Omega T bölü bin. Bu da neye eşit? Bu da neye eşit? Yani şu birinci üçgende, şu üçgende, üstteki küçük üçgende yazıyorum şu anda ben. S U eksi S T bölü bin, yani büyük eğim eksi küçük eğim bölü bin, binde cinsine çeviriyorum, eşittir omega T bölü bin. Yani S U eksi X T eşittir omega T. O da eşittir zaten H T bölü L T. Değil mi? H T bölü L T. Zaten H T'yi biz ne bulduk? Tünelden dolayı olan dört nokta sekiz. E, L T ne? Tünel zaten bir nokta altı kilometre, değil mi? Dolayısıyla zaten burası kaç? üç çıkar. Yani S U eksi S T eşittir omega T çıkar. E burası zaten üç oldu. Değil mi? üç zaten. Omega T tünel direnimi üç kilogram bölü tondu. E, S U'yu biliyorum ben. S U ne? on üç nokta sıfır dokuz. Buradan S T ne olur o zaman? on üç nokta sıfır dokuz eksi üç yaparsam S T tünel eğimi ne çıktı? on nokta sıfır dokuz çıktı. Binde on nokta sıfır dokuz yani. Tamam. Bunu da hallettik. D şıkkına geçelim. D şıkkı ne? D şıkkında diyor ki hangi hızda eğim fren eğimi olarak göz önüne alınır? Şimdi fren eğimi dediğimiz hadise neydi? Fren eğimi dediğimiz hadise çekim kuvvetleri Z eşittir omega sıfır değil mi? Artı omega R artı omega S, özür diliyorum, artı omega T eksi omega S. Çünkü hani eğim, fren eğimi, fren ne zaman yapacak? İniş aşağı yönde giderken yapacak. O zaman iniş aşağı yönde de bu eğim direnimi negatif olarak gelecek değil mi? Omega S negatif olarak gelecek. İşte biz diyorduk ki eğer hiçbir kuvvet uygulamamıza gerek kalmazsa bu fren eğimi oluyordu değil mi? Ne fren yapar araç ne de güç çekim kuvveti uygulanması gerekmezse bu durumda şey olur. Bu durumda bu eğime fren eğimi denir. Ne güç uygulayacağım ne fren yapacağım. Yani hiçbir kuvvet olmayacak. Yani Z eşittir sıfır durumu. Peki Z eşittir sıfırsa, yani eşitliğin bu tarafı sıfırsa omega S'i de karşıya atarsam ne olur? Şöyle bir durum olur. S eşittir omega sıfır artı omega R artı, yani omega S yerine biz tabii ki S yazabiliriz değil mi? Binde cinsinden olduğu için bunlar hep. Omega R artı omega T olur. E peki zaten ben bunları biliyorum. Omega R neydi? yedi yüz bölü üç binden sıfır nokta iki yüz otuz üç değil mi? sıfır nokta iki yüz otuz üç. E, omega T tünel neydi? E zaten şurada biliyorum üç. üç. Bir omega sıfır kaldı. Zaten oradan soru çıkacak. S'i de biliyorum. S ne? S hangisi? Uygulama eğimi değil mi? Neticede hem tünel hem e, kurba olacak ki işin içinde. O da ne? on üç nokta sıfır dokuz.
Peki omega sıfır ne? Omega sıfır da zaten iki artı değil mi? V kare bölü V kare bölü yüzün karesi, V bölü yüzün karesi. O da ne yapar? V kare bölü yüzün karesi de on bin. İşte buradan on üç sıfır dokuz, üç artı iki beş değil mi? Şu iki artı üç beş. beş nokta iki yüz otuz üç. Bunu karşıya atarsak şöyle bir denklem çıkar. bir bölü on binin çarpı V kare eksi, yani V kare burada kalsın. iki artı üç beş, beş nokta iki yüz otuz üç var burada. on üç sıfır dokuz eksi beş nokta iki yüz otuz üç dersek bize ne gelir? Ne yedi nokta sekiz yüz elli yedi gelir. Eksi yedi nokta sekiz yüz elli yedi eşittir sıfır diye bir denklem olur. Buradan da V'yi yaklaşık olarak ikinci dereceden çözerseniz iki yüz seksen kilometre bölü saat bulacaksınız. Bu hızda eğim fren eğimi olur arkadaşlar. Daha önceki videoyu da biliyorsunuz zaten. O videonun üstüne de bu tekrarda alırsanız inşallah bunu da tam olarak anlamış olursunuz.